Batılılaşma, bu tür İslami şeylerin tasfiyesine yönelik idaredeki, Osmanlı'daki o tür reformlara karşı çıkmasıyla bilinen bir aile, Şeyh Said ailesi. Tabii bu 1920'li yıllardaki kırılma vesaire şeylerde ona dair bazı şeyler söyleyeceğim. Hilafet kaldırılıyor. Hilafet kaldırılınca zaten hilafet kaldırılıncaya kadar ciddi olarak Kürdistan'dan böyle Osmanlı idaresine yönelik olarak işte o daha önce beylerin belli işte ayaklanmaları ciddi olarak bir şey, her ne kadar Kürtlerin yaptığı ayaklanmalar gibi ise de öyleyse de böyle tamamen böyle bir ulus bilinci ya ulus devlet kurma falan gibi bir şeye dayanmamaktaydı. Ama mesela Şeyh Ubeydullah diyor ki Kürdistan'ın ittifakı lazımdır diye bir ifade geçiyor Şeyh Ubeydullah'ın oğluna yazdığı mektupta. Ama Şeyh Ubeydullah'ın derdi de tabii başkaydı. O dönemde Kacar idaresiyle Şeyh Ubeydullah arasında ciddi bir ihtilaf oluyor. İran'daki Kacar hanedanına karşı bir ayaklanması gerçekten söz konusu. Hatta Hemedan'a kadar Şeyh Ubeydullah'ın, Seyyid Ubeydullah'ın milisleri oraya kadar ilerliyor. Daha sonra Osmanlı işin içine Ruslar ve İngilizler girince Osmanlı ürküyor gerçekten bundan. Çok büyük bir savaşa dönüşmesine ürktüğü için Şeyh Ubeydullah Mekke-i Mükerreme'ye sürgüne gönderiliyor. Şimdi burada bazı olaylar, mesela diyelim 1913 yılında, 13-14 yılında Bitlis hadisesi vuku'a geliyor. Şeyh Molla Selim'in liderliğinde. Şeyh Molla Selim de aslen Bingöl'ün Genç kazasının Uğurluk nahiyesinden, Hacılar köyünden bir Molla Mahmud'un oğlu olan bir Zaza bir aileden geliyor. Nakşibendi şeyhidir. Arvasi seyitlerine tabi olmuştur. Yani Şeyh Sıbgatullah Arvasi'nin oğlunun hem damadı olmuştur hem halifesi olmuştur. 1913'te İttihat Terakki yönetimine karşı bir başkaldırısı söz konusu ve 29 kişiyle birlikte idam edilmiştir. Ona rağmen Kürdistan'da Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya destek verildi. Ona rağmen. Seyyid Abdülkadir babasıyla birlikte sürgüne gitmesine rağmen, uzun süre sürgünde yaşamasına rağmen, Kürt Terakki ve Taavun Cemiyeti'ni kurmuş olmasına, hatta Kürt Terakki ve Taavun gazetesi çıkarmış olmasına rağmen gene Birinci Dünya Savaşı'nda İstanbul'a sadık kaldı. Bu sadakat ne zaman bitti? 1924'te bitti.
Hatta birinci mecliste de biliyorsunuz ciddi olarak Kürtlerin ulemasından vesaire olan insanlar destek verdiler ve yer de aldılar. Ama İlhan Bey'in dediği gibi 1923'te Ankara İdaresi Lozan'da sınırlarını ne zaman garanti altına aldı? Sınır garantisi aldı. Ondan sonra kendi zihinlerindeki ve Batılıların onlara lanse ettiği reformları yapmaya başladılar. Bununla işte saltanatın kaldırılması daha önce zaten şey edilmişti. Hilafetin kaldırılması, Osmanoğullarının çıkarılması, Tevhid Tedrisat Kanunu ve hilafetin kaldırılması gibi inkılap, bugün de inkılap kanunları olarak olan bu reformlarla başladılar. Hilafetin kaldırılması büyük bir kırılma oldu. Çünkü hilafet Kürtleri İstanbul'a, yani Osmanlı'yla bağlarını devam ettiren en önemli müesseseydi. Her ne kadar bu hilafet kurumu, saltanat vardı, nominaldi yani sembolik de olsa, hiçbir zaman gerçek hilafet değildi. Bu da olsa bir değeri vardı. Bir değeri vardı ve fonksiyonu vardı. Böyle bir fonksiyon icra ediyordu. Bu fonksiyon ortadan kalktı. Öyle olunca Kürtler arasında çok ciddi bir muhalefet söz konusu oldu. Zaten Kürt aşiret mekteplerinde yetişen veya diğer başka mekteplerde yetişen hem Bedirhan Paşa'nın çocukları, Kadri Paşazadeler, Cemil Paşazadeler gibi, Babanzadeler gibi Kürtlerin eski bey ailelerinden gelen İstanbul'da veya başka merkezlerde şehirlileşen artık, bu şehirli kültürüyle yetişen, okumuş belki de hani o dönem açı arasında münevver aydın denen insanlar vardı. Bu Bedirhan ailesinden özellikle Abdurrezzak Bedirhani, Kamil Bedirhani gibi, daha sonra Celadet Bedirhan gibi kimseler de vardı. Bir taraftan da işte Cibranlı Halit Bey gibi Miralay olmuş, İstanbul'da Harbiye okumuş kimseler de vardı. Ama Cibranlı Halit Bey ile Cibranlı Halit Bey, yani onlar bile öyle çok seküler, aman aman dine karşı falan insanlar değildi. Bunu da ifade edeyim. Her ne kadar aydın münevver ve seküler bir ortamda yetişmelerine rağmen o kadar böyle bugünkü gibi veya bugünkü bir kısım Avrupa'daki Kürt diasporası gibi İslam'a karşı böyle dine karşı böyle çok böyle konumlanmış insanlar da değildir. Yani bugünkü şeyle karşılaştırılamayacak kadar dine belki yakın insanlardı da, onu da ifade edeyim. Ama o dönemde 24'lü yıllara geldiğimizde, 20'li yıllarda Kürtlerin gene önderleri şeyhler, ulema falan insanlardı.
Yani düşünün, işte Şeyh Said gibi düşünün. Seyit Şefik Arvasi gibi düşünün. Abdurrahim Zapsu, Bediüzzaman Said Nursi gibi vesaire, Şeyh, Molla vesaire gibi insanlar. Genellikle temsiliyette bunlar vardı. Çünkü Kürtler batıdakilere nazaran çok daha az batılılaşmış bir topluluktu. Hala Kürtler o orta çağdan gelen İslami gelenekleri, İslami hem ilim geleneğini, hem tasavvuf geleneğini, hem o hayat tarzını bir şekilde sürdüren bir topluluktu. O öyle ciddi bir batılılaşma sürecine uğramamışlardı. Bu bakımdan dindarlığını çok daha fazla muhafaza eden dini müesseseler çok daha güçlüydü. O dönemlerde Kürtler arasında gerçekten ciddi bir muhalefet başladı. Başladı derken daha ciddi bir muhalif örgütlenme söz konusu oldu. Şeyh Said olsun, diğerleri olsun, herkeste bir homurdanma oldu. Ne oluyoruz? Ne bitiyor? Nedir bu reformlar? Hilafet niye kaldırıldı? Şeriat ne oldu? Tebdil mi edildi? Diye Kürtlerde bir homurdanma ciddi olarak oldu. Ve görüşmeler oluyordu. Ha, ciddi bir ayaklanma projesi ve planı var mıydı onda? Yok, hayır. Elimizde öyle bir belge ve bilgi yok. Hemen şurada şöyle ayaklanacağız, şöyle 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 programlı bir ayaklanma yapacağız diye ne Şeyh Said'in ne de diğerlerinin elinde bir program henüz yoktu. Ciddi bir muhalefet örgütlenmesi vardı. Bu muhalefet örgütlenmesi çevresinde irtibatlar söz konusu oluyordu, mektuplaşmalar söz konusu oluyordu. Ama silahlı bir kalkışmaya yönelik olarak o dönemde henüz öyle bir proje yoktu. Hatta bu yüzden Şeyh Said hadisesini ani ve erken patlamış bir olay olarak diğer Kürtler arasında bu çok tartışılan bir konu olmuştur. Özellikle Cibranlı Halit Bey'in çocukları ve akrabaları arasında bu niye patlak verdi, çok erken oldu, birdenbire şey yaptı falan tarzında bu tür tartışmalar onlar arasında söz konusu olmuştur.
Hocam,
Burada bitiriyorum. Şeyh Said hadisesi, tabi Şeyh Said hadisesi bir şekilde devlet tarafından bir provokasyon sonucu gelişen bir ayaklanmaya dönüştü. Yani Şeyh Said silahlı ayaklanmaya icbar edildi devlet tarafından. Bir askeri müfrezenin Şeyh Said'in kardeşinin Memleketinde olan Piran Yaylası'ndaki o düğünü basarak, o düğüne baskın yaparak Şeyh Said'i bu işe mecbur etti. Yani silahlı ayaklanmaya ilişkin olarak planlı ve programlı bir durum söz konusu olmadığından da herkesin hemen haberi de olmadı. Bu yüzden şeyden de kaçınmak lazım. Şunlar neden ayaklanmaya katılmadı? Hain. Bunlar neden ayaklanmaya katılmadı? Hain gibi yaftalamalardan da kaçınmak lazım. Çünkü ani patlak verdi. Yani gerçeği konuşmak lazım. İşte Bediüzzaman neden katılmadı? Kör Hüseyin Paşa neden katılmadı? Mesela diyorlar. Efendime söyleyeyim. Ama mesela Şeyh Said'in yakın çevresinde Çan Şeyhleri, Palu Beyleri, mesela Palu'da Kürtlükle hiç alakası olmayan Çar Sancak Beyleri de buna katıldı. Bizzat yer aldılar. Çok ağır darbe de aldılar Çar Sancak Beyleri. Sadece Kürtler katılmadı. Çeşitli yerlerden burada katılabilenler, katılabilen dindar aileler, dindar sülaleler, gücü olan aileler vesaire bu işe iştirak ettiler. Şeyh Said'e yardım ettiler. Ama herkes edemedi. Hem dediğim gibi ani patlak vermiş bir olay, bir anda olan devlet tarafından bir provokasyon sonucu patlatılmış bir olay olarak cereyan etti. Bir taraftan da iletişim şeylerinden dolayı çok kimsenin çok geç haberi oldu. Dolayısıyla efendim şunlar niye katılmadı, bunlar niye katılmadı, bunlar haindir şeyi yerine çok daha şey düşünmek lazım. Ha, bundan sonra şuna, tabii bu aile hem ilme hem Müslümanların bilincine hizmet etmiş gerçekten bir aile. Bunu daha Şeyh Said'den sonra oğlu Ali Rıza'dan, merhum Şeyh Ali Rıza'dan 1972'dir vefatı ve diğer ailenin diğer şeylerinden biliyoruz. Bu ailenin birçok şeyleriyle de, fertleriyle de sürekli irtibatımız da oldu. Böyle hizmetleri geçen bir aile. Çok çile çekmiş de bir aile. Cumhuriyet dönemine ait bir kısım belgeler de elimizde. Bu aileye yönelik olarak ciddi olarak çok ciddi sıkıntılar sadece Şeyh Said döneminde verilmedi. Daha sonraki 40'lı yıllarda, 60'lı yıllarda çok ciddi olarak bu ailenin üzerine gidildi. Devlet tarafından sürekli sopalandı bu aile. Sürekli sopalandı.
Hocam bu konuyu da Mahmut Hocama bırakalım isterseniz.
Onu bırakacağım.
Evet.
Burada bir şey söyleyerek, bir cümle söyleyerek bitireyim.
Şunun yapılması, ilk önce yapılması lazım. Öncelikle ve öncelikle Şeyh Said ve arkadaşlarının Diyarbakır Dağ Kapı dışındaki gömülü oldukları yerlerden çıkarılıp cenazelerin ailelerine iadesi mutlaka sağlanması lazım. Buna dair çaba göstermemiz lazım. Öncelikle bu cenazelerin ailelerine iade edilerek Hınıs veya Palu'daki aile mezarlıklarına defninin sağlanması. Çünkü bu bir ayıptır. Bu çok ciddi bir ayıptır. Şu kadar sene sonra, 90 sene sonra neredeyse 88 sene sonra onların cenazelerinin böyle belirsiz gibi olan bir yerde gömülü olması ve gidip kimse Fatiha bile okuyamıyor. Böyle bir imkandan da mahrumiyet söz konusu. Öncelikle bu cenazelerinin ailelerine iade edilmesi ve gerçekten törenlerinin yapılıp da yani dini merasimlerin, cenaze namazlarının kılınarak definlerinin sağlanması boynumuzun borcudur. Beni sabırla dinlediğiniz teşekkür ederim. Vefatlarının, şehadetlerinin 88. yılında Şeyh Said ve arkadaşlarını rahmet ve minnetle ve özlemle anıyoruz.
Peki biz Müftü Hocama çok teşekkür ediyoruz. Tabii çok dolu ve çok önemli veriler var araştırmalarında. Biz onu daha geniş ve yazılı eserlerinden de bundan sonra takip etmeye çalışacağız. Ben yine bu sürecin belki de halen en çileli boyutunu bizzat yaşayan ailenin önemli fertlerinden, bu konuda da gerçekten çabaları, hizmetleri devam eden Mahmut Hocamıza, Mahmut abimize sözü bırakmak istiyorum. Biz özellikle kıyam sonrası süreçler, bu konuda yaptığı çalışmalar, Şeyh Said'in kişiliği ve ailesiyle olan hatıralarını biraz da onun sayesinde tazelemek istiyoruz. Buyurun hocam, ben sözü size bırakıyorum.
Bi navê Yezdanê Pak, selam aleyküm, hum xêr hatin xoş û biranê delal. Allah'ın adıyla hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz. Evet, benden bu toplantıda Şeyh Said ailesinin çektiği çileleri bir nebze de olsa dile getirmem istendi. Tabii yani ben de bu 15 dakikalık süre içinde 300 yıllık çileyi nasıl anlatırım bilemiyorum.
Biraz önce değinildi, Şeyh Said Efendi kökleri ta 1630'lara dayanan Çilustun, yani bugünkü Bismil sınırlarına dayalı bir medrese sahibi Seyyid Haşem'in dördüncü oğludur. Şeyh Ali Septi, Şeyh Said Efendi'nin dedesi. O dönemde 4. Murad'a vermediği biat nedeniyle Bağdat Seferi sırasında vermediği biat nedeniyle, bir de 4. Murad'ın yani tarihte bilinen kişisel eksiklikleri nedeniyle ona biatı vermediği nedeniyle bütün ailesi kılıçtan geçirilmiştir. O karanlık süreci geçelim. İşte hemen 1913'e gelelim. 1913'ten biraz önce bahsedildi. Mele Selim Dimili Bingöllü. Bu Şeyh Hasan Efendi'nin de yakın talebesidir. İrtibatta olduğu biridir. Tarih bunu bilmez. İlk defa belki burada ben açıklıyorum. İnternette bazen yayınlandı ama yani 1913 hadisesinde ki 1913 İttihat Terakki 1908 devrimine karşı bir uyarıdır. Yani 1908'in İttihat Terakki'nin ayak sesleridir. Ona bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Orada Şeyh Ali Efendi'nin büyük oğlu Şeyh Hasan Efendi hadisenin bizzat içindedir. Hatta biraz önce Yüksel Bey değindi. Mele Selim Dimili Rus konsolosluğuna sığınarak kurtuldu. Şeyh Hasan Efendi de Bingöl'de Mütevellizade ailesi var. Yani onların köylerinde 7-8 sene saklanmak zorunda kaldı. Şeyh Said Efendi o dönemden beri yani İttihat Terakki'nin düzenlemiş olduğu komplolardan bir haberdir. Sonuçta üçüncü nokta olarak da Şeyh Said Efendi hadisesine bir iki yani siyasi olarak değindikten sonra yani bilindiği gibi o dönemin itilaf devletlerinin başına Anglo-Sakson zihniyet İngiltere çekmekteydi. İngiltere'nin yani içeriden ve dışarıdan Osmanlı İmparatorluğu'nu paramparça ettikten sonra Kürdistan hakkında herhangi bir projelerinin olmadığı, Kürdistan'ı aslında paramparça etmek üzere bir projeye sahip olduklarının göstergesi de uyguladığı o günkü projedir. Bu projeye itiraz olarak Şeyh Said Efendi ortaya çıkmıştır. Şeyh Said Efendi'nin o günkü duruşu esas itibariyle Her toplumun yasalarını oluştururken kendi inançlarına, örfüne, geleneğine referans yaptığı bir hakikattir. Roman Judean geleneği olan yasaların İttihat Terakki vasıtasıyla Türkiye'ye uygulanması projesine bir duruştur Şeyh Said Efendi'nin duruşu. Tamamen yani Anglo-Sakson zihniyete açık ve net çağrısı: sen işte Alman Ticaret Kanunu, İsviçre Medeni Kanunu, Roma Ceza Hukukunu getirip yani bizim örfümüze, dinimize, geleneğimize aykırı bize uygulayamazsınız. Yani Mustafa Kemal üzerinden aslında Anglo-Saksonlara bir mesajdır Şeyh Said Efendi'nin yaptığı. Ve o dönemde bütün ülemaya, bütün ruesaya, bütün ileri gelenlere bu tebliğini yayıyor. Yani bu birkaç sene de sürüyor. Yani onun biraz önce yine değinildi. Piran'da bir provokasyonla olay alelacele varmış gibi gösterildi. Aslında Şeyh Said Efendi bir ruhani liderdir yani Kürdistan'ın. Onun ne askeri var ne de efendim yani devlete işte yeni bir devlet kurmak veya yeni bir efendim yani hilafeti geri getirmek gibi bir proje içinde değildi. Neden? Ama makam olarak hilafet makamını tabii ki destekliyordu. Çünkü hilafet siyasi İslam'ın merkezidir. Yani bu dağıtılmıştır, bu paramparça edilmiştir, bu çimentodur. Bunun tabii yeniden inkişafı önemlidir. Biraz önce İlhan Bey güzel bir alıntı yaptı. Gerçekten de doğrudur o alıntı. Şeyh Said Efendi, yani Hulki Cevizoğlu bir programda babama da sormuştu. Şeyh Said Efendi ne yapmak istiyor? Kürdistan mı kuracaktı? Evet dedi. Tabii ki Kürdistan kuracaktı ama İslami hassasiyeti olan bir Kürdistan olacaktı. Ve mutlaka bir Kürdistan olması da şart değildi. Yine bir halife etrafında yani birleşik halkların bir arada bulunabileceği daha demokratik, daha ademi merkeziyetçi bir sistemde olabilirdi. Tabii biz bunu bugün, o günkü şartları bugün yani oturup masaya konuşamayız. Yalnız itiraz noktası o. Şimdi biz Kürtlerde bir adet vardır. Biz acılarımızı genelde söylemeyi <laughs> kendimize pek yakıştırmayız. Çektiğimiz acıları, işte yoksullukları, efendim ölümleri yani pek kendimize yakıştırmadığımız için dile de getirmek hoşumuza gitmiyor.
Tabii mesela Şeyh Said Efendi 4 kardeşiyle birlikte şehit olmuştur. Yani benim babamın iki dedesi de şehittir. Biri anne tarafından Şeyh Said Efendi, biri de baba tarafından Şeyh Bahaddin Efendi, o da Hınıs müftüsüydü. Şeyh Said Efendi'den önce Kur'an okurken suikaste uğruyor ve ilk şehit odur Şeyh Said hadisesinin. Sonra Şeyh Abdurrahim Efendi 1937'de şehit ediliyor tekrar dönünce. Şeyh Diyadin Efendi diğer bir kardeşi, o da İran'da şehit oluyor. İlk sürgün 1926'da yapılıyor. Yani tamamen çoluk çocuklardan oluşan bir sürgün ve bunlar yaya olarak Erzurum'dan Trabzon'a kadar yürütülüyor. Çoluk çocuk, aç perişan. Trabzon'da gemilere bindirilip İstanbul'a, oradan bazı yerlere dağıtılıyor. İşte Edirne'ye, Balıkesir'e, farklı farklı yerlere, her aileyi bir yere dağıtıyor. Yani tamamen açlıkla bunlar karşı karşıya geliyor. İkinci sürgün 1934'te oluyor. Bu sefer Trakya'ya yolluyorlar. Çoluk çocuk, Şeyh Rıza Efendi de olmak üzere. Tamamen bunların ilişkileri halktan, etrafından, bütün insanlardan soyutlanarak sıtmalı bir köydür. Sergen, Rize kazasının Sergen nahiyesine bağlı bir yerdedir. Orada yani adeta daha önce sürgün edilen, İran'dan sürgün edilen Kürtler var. Şikaki Kürtleri var. O yörede Kürtler 500 nüfus geliyor. Bizim aile oraya gittiği zaman o bütün 500 nüfustan sadece iki aile hayatta kalabilmiş. Çünkü yani Kürdistan'da insanlar işte yaşam şartları ile Edirne'nin o sıtmalık yerinde yaşam şartları birbirine uyum sağlamadığı için orada toptan ölüyorlar oradaki daha önce getirilen Kürtler. Bizimkiler de oraya gönderilip işte orada onlar da ölüme terk edilmek isteniyor. Orada tabii bakımsızlıktan, doktora gidememezlikten, Şeyh Said'in bir oğlu orada ölüyor. Benim dedem de bir basit mantar hastalığından tedaviye müsaade etmedikleri için o da 1900 yani döner dönmez vefat ediyor. Yani <laughs> aslında acıları burada konuşmak yerine, yani şahsi kişisel acıları konuşmak yerine Türkiye'de bu sistemin, bu projenin inançlar ve halklar üzerindeki acıları daha büyüktür, daha anlamlıdır. Mesela Şeyh Said Efendi'ye o dönemin İstiklal Mahkemesi'nde Süreyya Evre Örgen diyor ki, Şeyh Efendi diyor, siz neden Müslümandık biz de, neden bu hareketin içinde oldunuz? Şeyh Said Efendi diyor ki, insanların başına hayatta her türlü Melanet gelebilir, her türlü müşkelat olabilir. Ama hepsinde bir şekilde siz teselli olabilirsiniz. Örneğin servetinizi kaybeder, yeniden bulabilirsiniz. Çocuğunuz